Sayın Milletvekilim, Belediye Başkanım, Federasyonumuzun geleneksel iftar yemeğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gelî mehvanan, bir Hamit Ferhat'tan, çok değerli Bitlis hemşehrilerim, görevi devraldığımız günde bu yana yerinde bütün derneklerimizi ziyaret ederek, kaynaşma ve birliğimizi pekiştirerek federasyonumuzun devlet kurumları ve S T K nezdindeki etkinliğimizi yükselterek sizlere daha iyi hizmet etme yolunda önemli mesafeler aldık. Federasyon yönetimi ile birlikte Bitlis'imizi ve ilçelerimizi ziyaret ederek İstanbul-Bitlis arasındaki diyalog ve kaynaşma köprüsü güçlendirmiştir. İlimizi, ilçelerimizi, kültür, gelenek ve göreneklerimizi yaşatmak, tanıtmak ve yeni nesillerimize aktarmak maksadıyla Denge T V'de dernek tanıtım programlarımız devam ediyor. Ayrıca gençlerimizi motive etmek ve kaynaşmalarını sağlamak maksadıyla dernekler arası futbol turnuvası düzenlenmiştir. Futbol turnuvasının iki bin on dört yılı şampiyonu İstanbul Bağcılar Derneğimiz olmuştur. Biz de bu başarılardan dolayı İstanbul Bağcılar Derneğimizi tebrik ediyoruz. Çok değerli misafirler, değerli Bitlis hemşehrilerim. on yedi Ağustos'ta Federasyonumuzun Başakşehir Kayabaşı beşinci bölgede geleneksel pikniğimiz yapılacaktır. Şimdiden hepiniz davetlisiniz. Çok değerli misafirler, hepimizin bildiği gibi ülkemizde devam eden bir barış süreci var. Bu barış sürecinin mimarlarına ayrıca teşekkür ediyoruz. Ülkenin huzuru, refahı, barış ve kardeşliği için çok önemli olduğuna inandığımız Cumhurbaşkanlığı seçiminin ülkemize, milletimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Ayrıca Suriye'de, Rojava'da, Irak'ta, Filistin'de devam etmekte olan insanlık dışı uygulaması ve zulme, zulmü için kınıyoruz, lanetliyoruz. Allah kabul etmesin inşallah.
Çok değerli misafirler, ben fazla vaktinizi almak istemiyorum. Birliğin, beraberliğin, kardeşliğin ve dayanışmanın ayı olan Ramazan-ı Şerifinizi tebrik eder. Davetimizi kırmayıp bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder. Şimdiden Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlar, saygılarımı sunarım.